Ya Kanka.
Elemanı kes. Yeni video.
Gel lan. Gel lan.
Oy oy oy.
Makine ha.
Çok iyisin. Çok iyi.
İkisi de mi arka? Diğeri de mi orada?
O da orada, o da orada.
Kapatsana volu. Volu kapaman lazım.
Hil var mı? Yok, yirmi saniye.
City bakıyorum.
Kanka bu nasıl?
Yardım edemiyorum.
Spike down A.
Koşarak.
Geldim geldim Eva.
Ay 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 ne oynadım.
Eva manyak bir kız ya.
Mal seni. Vuruşa bir bak kanka.
Atmam mı kuzum?
Abi.
Mitra'nın gülüşü niye Koreli bir gülüşe dönmüş?
Midjet.
Two middle, two middle. Fuck my life, bro.
Yapacağız ya. Ha, yayından sonra. Ben şimdi e, bir transfer görüşmesi vardı. Ondan sonra ben sana yazayım mı? Akşama doğru. Tamam.
Kutu yardım!
One enemy
Ananı korktum.
Öldü bir tane.
Oğlum Eva'yı mı alsak lan? Ulan takımına mı geçirsek, bizim main takıma mı geçirsek Eva'yı?
You can spam him.
Oh!
Ne oluyor oğlum bu oyunda?
A short two. Droning.
Bu bir. Ne?
Mert iki ve bir. Mert yaptı mı? Yapacak mı? Mert ilkini düşürdü. Mert yarı cana kadar düştü.
Oha.
Kitini basacak.
Ben bu maçı izlememiştim.
Smoke içinde. Bir canı var Mert'in. Gölgelerin adamı Mert. Kitini bastı. Şimdi orada bir spray.
Helal lan Mert.
Mert!
Birbirlerinizi poçe.
Oğlum bu ne lan, bu ne lan? Bak bağıracağım şimdi ya.
Oğlum o Koreli spikerler inanılmaz ya.
Oğlum one, two, three.
Tak! Iy, onu vursak, onu vursak var ya bak. Onu vursak diyeceğim ki başka bir seviyeyim. Yapma be.
Öf Vlad.
Ben burada saklıyım. Sal git, sal git. Böyle duruyorum.
Sen
Oy. Oy.
No one.
Short three.
Çıkın lan, geri çıkın lan. Aldık lan roundu Şizo.
Lan koş difuzla lan.
Lan.
İyi döşemişler.
Aldık eli.
Are you serious guys?
Ulan kardeşimsin.
Vlad kardeşim.
You will not.
İnanılmaz.
Senin ben var ya.
Oy.
B'de düşman acıdı mı?
Ankara'ı got that.
Two, two, B, B.
Oh!
Bak kanka geçen de aynısı oldu ama bıçağım nereye gitti oğlum benim?
Her yerde P G C reklamı.
Ama adam oku atarken böyle falan yapıyor ya, bıçak omuzundan sıyırmış.
Burada da var mı lan?
Ya şöyle antıraşlamış.
Ne? Ne? <laughs> Gül sen ya. <laughs> Gül sen öyle. <laughs> Do you wanna join our team bro?
Duymadım.
Burada da var mı lan? Açın izleyin lan. Kafi, do you wanna join our team bro? Ne? Ne? <laughs> Gül sen ya. <laughs> Gül sen öyle. <laughs>
Привет, привет.
Sen gül gül.
Siktir videoyu kes. Arkadaşlar şu videolara bakın. Artık şey yapalım ya. Ne oluyor lan? Neler oldu amına koyayım? Fenerbahçe nereden çıktı? Bu videolara bu videolara izlenme ya. Alo. Bu videolara takip.